Bravo. Piş, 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 piş. Sen piş, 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 piş. Buraya girmeden. Buraya girmeden. Oldu mu? Pişt. Piş, piş. Buraya girmeden çık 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 çık. Çık. Çık oraya, çık çık. Oraya çık, oraya oraya. Oraya oraya. Şş, şş. Çık, çık. Buraya buraya. Ha. Evet. Olay bak bu. Hmm. Tamam mı? O, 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 olay bu, hadi yallah. Al yallah yallah. Yallah piş piş. Yaklaşma. Yaklaşmadan yiyeceksin. Ha. Yaklaşmadan ha. Anladın mı? Yaklaşmadan yiyeceksin. Hadi yallah. Sonrası sonra. Ha. Sonrası sonra. Anladın mı? Sonrası sonra. Ha, yallah yallah. Yallah piş piş.